Merhaba Robot T V izleyicileri. Yeni bir video ile daha karşınızdayız. Bu videoda sizlerle birlikte iPhone'da arama bekletme nasıl açılır veya nasıl kapatılır bundan bahsedeceğiz. Hemen işlemlere geçelim. Öncelikle telefonumuzdan ayarlar ekranını açalım. Telefonumuzdan ayarlar ekranını açtıktan sonra buradan telefon seçeneğini bulun. Sayfayı aşağı kaydırdığınız zaman telefon seçeneği karşınıza gelecektir. Buradan telefon seçeneğinin üzerine dokunun. Dokunduktan sonra yine aynı şekilde sayfanın altında arama bekletme seçeneğini göreceksiniz. Buradan arama bekletmenin üzerine dokunun. Şu an gördüğünüz gibi arama bekletme bizim telefonumuzda aktifmiş. Eğer telefonunuzda arama bekletmeyi kapatmak istiyorsanız buradan bu seçeneği pasif hale getirmeniz yeterli. Şu an gördüğünüz gibi arama bekletmeyi kapattık. Eğer telefonunuzda arama bekletmeyi açmak istiyorsanız da buradan bu seçeneği bu şekilde aktif etmeniz yeterli. Gördüğünüz üzere çok kolay bir şekilde telefonumuzda arama bekletmeyi açıp kapatabiliyoruz. Eğer yapamadığınız veya takıldığınız bir yer olursa videonun altına yazabilirsiniz. Video faydalı olduysa lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.